Çınarcık'ta musilaj temizleme çalışmalarına başlandı. Son dönemde Marmara Denizi kıyılarını kaplayan musilaj deniz salyası temizleme çalışmaları kapsamında Çınarcık'ta hafta sonu Çınarcık Belediyesi ile Çevre ve Şehircilik Yalova İl Müdürlüğü ekipleri kapsamlı bir çalışma yaptılar. Çalışmaların ilk etabı müsilajın yoğun olarak yer aldığı Taşliman'da su ürünleri üretme ve değerlendirme kooperatifinin bulunduğu liman kısmında başlandı. Çınarcık Su Ürünleri Üretme ve Değerlendirme Kooperatifine kayıtlı teknelerin yardımıyla vidanjörle musilaj temizleme çalışmaları yapıldı. Hafta sonu yapılan çalışmaları Çınarcık Belediye Başkanımız Numan Soyer ile Çevre ve Şehircilik Yalova İl Müdürü Ümit Yılmaz yerinde takip etti. 2 gün süren musilaj deniz salyası temizleme çalışmalarının ardından sahil hattı temizlenmiş oldu.